Şimdi e, e, değişim, e, bir kere zaten değişim, dünyada da kocaman bir değişim yaşıyoruz. Sadece iklimler değişmiyor. Bugün işte Adanalılar dediler ya bizim bu Adana'da rüzgar müzgar olmaz mı mevsimde? Adana'da nasıl e, Mayıs ayının ortasında rüzgar esip e, bütün iklimsel e, koşullanmaları değiştiriyorsa dünyada da politik iklimde de çok çok önemli gelişmeler oluyor. İşte Amerika'daki üniversitelerdeki, Amerika'nın en saygın üniversitelerinden biri olan Columbia Üniversitesi'ndeki e, e, Gazze'ye verilen destek ve oturma, orada e, kampüsü işgal etme eylemi ve buna Amerikan yönetiminin verdiği tepki neyse, Avrupa'daki seçimlerin sonuçları, Avrupa'daki büyük göçmen krizi, giderek artan popülizm ve ırkçılık. Geçenlerde bir Avrupalı büyükelçi e, böyle birkaç gazeteciyle yemek yedi. Bana da şeyi sordu. Türkiye'de e, şeriat e, korkusu var mı sizce? Çekiniyor musunuz? Seçimlerden önceydi. Ben dedim ki Türkiye'de radikal İslam ya da radikal dincilik e, meselesi çok ciddi bir e, sorun. Bence küçük e, gibi görünüyorlar ama devlet mekanizmalarına sızmaya başladığı için bir problem ama e, dedim Sayın Büyükelçi, bizde değil bir esas problem, sizde de çok büyük problem var. Bugün Avrupa'nın her yerinde ciddi bir radikalleşme söz konusu. Bu radikalleşme bir taraftan göçmen karşıtlığıyla iç, iç içe geçiyor. Ayrılması, insani değerler açısından ayrılması gereken yerlerde ayrılamıyor. Orta Doğu'nun bu getirildiği hal ve bu savaşlar bütün dünyayı etkilemiş durumda. Dolayısıyla dünyada, yani bunların hepsi alt başlık tabii, bunları saatlerle konuşabiliriz. Dünyada büyük değişim var. Dolayısıyla Türkiye'nin zaten değişmesi gerekiyordu. Türkiye çok değişti. Erdoğan iktidarıyla birlikte kötü yönde değişti. Kötü yöne doğru gitti. Her gün daha bir felaket bence yaşanıyor bu ülkenin kurumlarında, e, devlet geleneğinde, devlet aklında. En son müfredata bakın. Yani bu müfredat, bugün öğlen yemeğinde de konuşuyorduk. Bence Türkiye'nin şu andaki bir numaralı ama bir numaralı gündemi olması gerekiyor. Ee, evet, ekonomi çok büyük problem. Şu anda herkes fakirlikte eşitlenmiş durumda. Herkes fakir ülkede. Çok küçük ve mutlu bir azınlık dışında. Elbette ki ekonomi çok önemli. Elbette ki emeklilerin, işçilerin durumu, gençlerin, ülkede eğitim, yani eğitimle eğitimsiz farkı kalmadı. Ee, çalışanların hepsi gerçekten güç koşullarda eşitlendi. Özel Bütün bunlar çok büyük problem ama bunlardan daha daha önemli problem bence müfredat problemi. Dolayısıyla Türkiye'deki kurumsal e, olan her şey değişmiş durumda. Devlet gerçekten geleneği kalmamış durumda. E, ve böylesinde şimdi bunun karşısında yeni bir değişim rüzgarına ihtiyacımız var ve yerel seçimler bize bu umudu verdi. Ve yerel seçimlerden sonra yaşanan süreçte C H P'nin performansı elbette ki herkese e, Türkiye'deki muhalefetin sonunda e, yeni bir söylemle, dille e, ortaya çıkabileceğini ve çıkması gerektiğini bizlere gösterdi. E, enteresan şeyler de oluyor muhalefet dediğimiz zaman. E, Tem- Sayın Temel Karamollaoğlu da bırakmaya karar vermiş. Dolayısıyla genel seçimlere giderken kurulan altılı masadan yavaş yavaş e, Sayın Engin Yurt'un e, partisi Demokrat Parti değil ama e, diğer partiler yavaş yavaş masadan e, çekiliyorlar ama zaten seçim sonuçları da bir şekilde onlara e, bir mesaj verdi e, zaten kamuoyu nezdinde e, kimin e, muhalefeti nasıl yürütmesi gerektiği konusunda. Şimdi en son Yöneylem'in araştırmasına baktığımız zaman e, yapılmış yeni e, anketlerden bir tanesi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eğer pazar günü milletvekili seçimi olsa yüzde otuzlarda bir oy oranına sahip olduğunu gösteriyor. yüzde otuz yedilerde, yüzde otuzlar civarı A K P, ilk defa C H P A K P'nin önüne geçmiş durumda. E, DEM Parti oylarını yükseltmiş gibi görünüyor ve Yeniden Refah Partisi oylarını yeniden yüksel-, e, seçimden bu yana korumuş ya da e, fena olmayan bir oranda götürüyor gibi gözüküyor. Şimdi bu bir değişim sinyali. C H P'nin öncülüğünü yaptı ama diğer partilerin de e, dönüşmek ve değişmek zorunda olduğunun bir işareti. E, bu benim burada, yani saatlerle konuşabiliriz bunu ama söyleyeceğim şu. Burada değiştim demekle değişilmiyor. Ya ben çok değiştim. Ee, e, tamam yani bunu ben her gün söyleyebilirim ama özümde değişmiyorsam, duruşumu değiştirmiyorsam, söylemimi değiştirmiyorsam, adımlarımı değiştirmiyorsam, bakış açımı değiştirmiyorsam ben çok değiştim diyebiliriz. O bir değişim olmaz. Bence C H P özelinde konuşuyorsak eğer, bundan sonra nasıl bir hikaye yazacak? Bundan sonraki hikayesi ne olacak? Bu çok önemli olacak. Şu anda büyük bir başarı ve bir rüzgar elde etti. Şimdi bir bize, topluma, herkese yeni bir hikaye ortaya koyması gerekiyor. Yeni sözlerle, içi doldurulmuş sözlerle, e, yeni bir eksen, yeni bir yön ama bu e, lafta kalmayan, içini iyi doldurduğu yeni bir paket, yeni bir hikaye, insanlara umut veren yeni bir yolculuk, yeni bir sefer yaratması gerekiyor. Yoksa sadece değiştim, işte e, e, seçim sonuçları da bana değişmem gerektiğini gösterdi. Dolayısıyla biz bir demokrasi rüzgarı yakaladık, değişiyoruz şimdi demekle olmayacak.
Buna diğer muhalefet partileri de tabii e, e, aynı şekilde aynı pozisyonda oluyorlar bence. Onların da e, bu sonuçlardan, ortaya çıkan seçim sonuçlarına bakarak yeni bir değerlendirme yapmaları gerekiyor. Bunun içine H D P de dahil, Türkiye İşçi Partisi de dahil, sol partiler de dahil. Bugün bir Mayıs'ta ne gördük? E, bir Mayıs'ta şunu gördük. E, karşı karşıya olduğumuz iktidardan demokrasi adına hiçbir adım beklemememiz gerekiyor. Biz bugün birkaç tane gö- bence göz boyayıcı açıklama duyabiliriz. İşte aa, Erdoğan da değişmek istiyor diyebilir. Çünkü biraz önce anlattığım gibi konjonktürel olarak, bu sizin birinci e, sorunuza da cevap aslında. Konjonktürel olarak çeşitli şeyler deniyor. İşte biz e, Deniz'le birlikte çok uzun yıllardır e, meslektaşız. Birlikte diplomasi muhabirliği yaptık. Ankara'da gazetecilik yaptık. A B süreçlerini birlikte izledik. Bir dönem nasıldı? A B kahramanı Erdoğan'dı. Ondan sonra tutuldu, Gezi olaylarından sonra bambaşka bir noktaya savruldu. E, M H P'yi ortağa aldı, bu sefer devletten daha devletçi oldu. Sonra e, ya dönemleri var. Dolayısıyla bu da şu anda Erdoğan için bir dönem. Erdoğan e, şu anda işine gelen ve tek seçeneği bu olduğu için bu şekilde davranması gerekiyor. Ama bizim karşımızda demokratik bir yapı yok ve bu demokrasi çıkmayacak. Ben A K P'nin değişebileceğine kesinlikle inanmıyorum. Seçimlerin